Zeminden çekme oyunu oynayacağız. Aa! Düşmedi neyse. Yine yakalayamadım. Ya yapamıyorlar ki. Yapmayın, video durdu. Birinci görevin. Odandaki bütün robotları yere ser.
Robot?
Robot.
Nasıl yani? Robot ne?
Bildiğin normal robot.
Robotum yok ki benim.
Robot yok dedi.
Ha. 1, 2, 3 ve 4. Dur. Ve 4.
İkinci görevin. Piyanolardaki bütün tuşları dokun.
Açayım mı piyanoyu?
Aç.
Dur, birisi geldi. Kim geldi? Dur, oyun dursun. Arkadaşlar bir mola verdik.
İkinci soru geliyor. Bir soru soracağım sana. Bu soruyu bilersen sana 3 can daha vereceğim.
Yani 6 canım oluyor.
Evet.
Tamam.
Mehmet'in babasının 5 tane oğlu var. Birinin adı İşek, birinin adı Keşek, birinin adı Tavşan, birinin adı Osman, birinin adı Kerem. Peki sonuncusunun ismi ne?
Ne?
Cevap sende.
Şey. Adı şey.
Mehmet.
Ana.
<laughs> O yüzden bir canın gitti.
Bir tane daha soru sorabilir misin?
Tamam. Bununla da 4 tane soru soracağım. 6 canım olacak. Benim babamın 7 tane çalışanı var. Birincisinin ismi Kerem, ikincisinin ismi Ayhan, üçüncüsünün ismi Ahmet, dördüncüsünün ismi Emirhan, beşincisinin ismi Bora. Altıncısının ismi Altay. Peki yedincisinin ismi ne?
Babasının adı neydi?
Kimin?
Babasının adı neydi Sadıkların?
İlk baştan tekrar söylüyorum.
Evet.
Kuzey'in babasının ismi Emrah'tır. 7 tane çalışanı da vardır. Birincisinin ismi Ayhan, ikincisinin ismi 80, üçüncüsünün ismi Ozan, dördüncüsünün ismi Mehmet, beşincisinin ismi Hasan, altıncısının ismi 80. Ay 80 diyorum. Ayhan.
Ay.
Yedincisinin ismi 8. Ay 36. Ay.
En baştan bir daha okur musun?
Tamam. Kuzey'in babası Emrah'ın 8 tane çalışanı vardır. Birincisinin ismi Ayhan, ikincisinin ismi Kerem Aktürkoğlu, üçüncüsünün ismi Ayhan, dördüncüsünün ismi Emirhan, beşincisinin ismi Borolo, altıncısının ismi Borazan, yedincisinin ismi Uğur. Peki sekizincisinin ismi nedir?
Emrah.
Doğru. Bir tane daha soru sorursam 10 canlı olur.
Tamam. Şimdi kaç canım var? 6.
6.
Tamam.
Birinci soru geliyor. Bu robotun kaç tane kolu vardır?
2.
Yanlış.
Bacakları mı sayıyor? Ama onlar bacağı.
Her şeyi sayıyoruz.
O zaman 4. Dur sayayım bekle.
1, 2,
Ya dur sayayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 9, 10.
6, 7, 8 mi? Nasıl o?
1, bacak, 2 eller 4. Şuradakiler 4, 5, 6. Bu 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ama sen hepsini sayıyorsun. Sen kolu dedin.
Peki ya buradaki tüm robotların
Bak.
eşya, her şeyi, bütün robotları birleştir.
Tamam.
Tek elinde. Her şeyiyle. Sana bir yardım edeceğim. Şöyle yardım et.
Yoksa bu olmaz, imkansız. Bak bir elimde yerde bak görüyorsun.
Yardım bir. Böyle yapıştırmaya.
Elim yerde bak görüyorsun.
Görüyor.
Bak elim yerde.
Biliyorum.
Kısa bir mola.
Tamam.
Mola bitti, ben suyu içtim. Oha! Nasıl yaptın bunu?
Yaptım. İşte yaptım.
Şu an sana hepsini yaptığın için 25 can. Şu an 10 canın vardı. 35 canın oldu.
25 demiştin.
10 ve 10 ve 25'i topla 35.
He. Tamam.
Ve burada mı bitsin?
Ama artık ben kameraman olayım.
Finalinci soru. Nedir?
Ne?
Senin mahalledeki bütün çocukların yaşı.
Sen 8.
Sen.
Ben 6.
Emir
Emir 9-12 yaşları var.
9 yaşında.
9.
Kerem 1.
9. Ay Kerem. Sen söyleme.
1.
1.
Kopya veriyorum. Benim yaşım 8. Senin yaşın 6.
6,5. Buçuk.
6,5. Emir'in yaşı 9. Kerem'in yaşı 1. Ve Rüzgar'ın yaşı.
Bakayım.
Emir'in arkadaşı.
Onu ne bileyim.
Onun yaşı 5. Ve Emir'in ablaları. Hepsi 90. Ay 90 diyorum.
19.
19. Topla. Hepsini.
İlk önce 6 ile 8'i toplayacağım.
6 ile 8 kolay.
Bekle, yardım alabilir miyim?
Kağıttan çözebilirsin.
Evet, evet. Bunu da elimi kaldırabilir miyim?
Kaldıramazsın.
Ama bunun da olması lazım.
Artık bitiyor. Bitiyor. Bitiyor, kapanıyor.
Ne?
Çabuk ol. Kapanıyor. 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 Kapanıyor.
Bilmiyorum.
Kapandı. Video bitti.
Tamam.
Video bitti.
Tamam.